Sağlıktan eğitime, eşit yurttaşlıktan özgürlüklere kadar tüm kazanımlarını tahrip eden AKP'nin rant ve liyakatsizlik inşa ettiği yeni Türkiye'sinin daha beteri olamaz dediğimiz her olayın ardından daha da vahim olayların peş peşe yaşandığı bir korku filmi gibi bir hayat yaşıyoruz. Yeniden doğan çetesi bir kez daha gözler önüne sermiştir ki bu düzen böyle devam ediyor. Yeni doğmuş yavruları şebekelerine dahil olan özel hastanelere sevk edip SGK'dan para koparmak uğruna bu bebeklere ilaçlar veren, canlarına kıyan bu çete sistemdeki çürümeyi hepimizin yüzüne bir tokat gibi çarpmıştır. Skandalın vehameti sözü eğip bükmeden bu insanlık dışı faaliyetin nedenlerini tümüyle ele almak gerekmektedir. Bu tür alçaklıklara uygun karanlık iklimi sağlayan şey, iktidarın milli hazine niteliğindeki kamu kurumlarını ve hizmetlerini özelleştirmesidir. Devletin anayasal bir zorunluluk olarak vermesi gereken sağlık, eğitim gibi hayati hizmetler patronlara rant kapısı yapılmıştır. Rant kapısı yapılan bu alanlar yetkililer tarafından ya denetlenmemiştir ya da denetimlerin gereği yapılmamıştır. Yeni Doğan çetesi ile ete kemiğe bürünmüştür ki bu denetimsizlik hali bebeklerin bile para için öldürülebildiği, alçakların bebek kanı üzerinden güç ve mevki sahibi olduğu paralel bir düzen yaratmıştır.
Parasız sağlık, parasız eğitim. Parasız sağlık, parasız eğitim. Parasız sağlık, parasız eğitim.
Bu skandallar şimdilik İstanbul'da patlak vermiş ve ilk ihbar 27 Mart 2023'te yapılmıştır. O dönem İstanbul İl Sağlık Müdürü olan Sağlık Bakanı'nın bu konuda yaptığı açıklamalar inandırıcı değildir. Üstelik Bakan Memişoğlu'nun söyledikleri doğru kabul edilse bile vahim ihbarlara rağmen soruşturma neden 4 ay bekletilmiştir? Neden tam bir yıl sonra sonuç alındığı cevap bekleyen kritik sorular arasındadır. Bu yargılamanın şeffaf ve hakkınca yapılabilmesi için bu olayla kamuoyu meşgul ediliyor ve neden daha önce hiç gündem olmadı ben de anlayamadım gibi pişkince açıklamalar yapan Sağlık Bakanı derhal istifa etmelidir.
O dönem Sağlık Bakanı olup şimdilerde susmayı tercih eden Fahrettin Koca da yargılanmaya dahil edilmelidir. Şimdiye kadar çetenin lideri olarak lanse edilen şahsın emniyetten bir yetkiliden talimat aldığı görüldüğü için bu örgütün şemasının doğru çizilmediğine dair kamuoyunun endişesi bulunmaktadır. Bir cumhuriyet savcısını bile çok rahat bir şekilde ailesiyle tehdit edebilen bu çetenin kökünün çok daha derinlerde olması kuvvetle muhtemeldir.
Çetelere değil, sağlığa bütçe. Çetelere değil, sağlığa bütçe. Çetelere değil, sağlığa bütçe.
Bu çeteye dair yargılama sadece iddia sahiplerinin bayanlarıyla sınırlı kalmamalı. Yıllar öncesine giderek adı geçen hastanelere şüpheli biçimde sevk edilen tüm bebeklerin dosyaları incelenmelidir. Bu bir insanlık meselesidir. Bu bir ülke meselesidir. Bu bir haysiyet meselesidir. Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar diyen bir liderin kurduğu bu ülkede bebeklerin bile korunamadığı, para için öldürüldüğü bir ülkeye dönüştürülemez. Birleşik Kamu İş olarak toplum vicdanında derin bir yara açan ve adalet talebini yükselten bu rezalete müdahil olduğumuzu ilan ediyoruz. Yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunduğumuzun insanlığa kara bir leke olarak vurulan bu suçu işleyen her zalim cezalandırmadıkça bu işin peşini bırakmayacağımızın altını çiziyoruz. Yıllardır her fırsatta göğsünü gere gere Fırat'ın kenarında bir koyun kaybolsa hesabı benden sorulur diyen yöneticilere sesleniyorum. Kurduğunuz kara düzende minik bebekler gözü dönmüş insanlarca para için katledildi. Adaleti sağlayın, bu rezalete yol açan özelleştirmelerinizi, reform adı taktığınız sağlıkta dönüşüm yasasını tekrar masaya yatırın ve o masadan bir kez olsun halkın lehine bir kararla kalkın. Buradan tekrar tekrar ediyoruz. Tüm suçlular cezalandırılıncaya kadar ucu nereye dokunursa dokunsun, kime ulaşırsa ulaşsın soruşturma yapılmalıdır. Sonuna kadar takipçisi olacağız. Teşekkür ederim.
Kurduğunuz düzen bebekleri öldürdü. Kurduğunuz düzen bebekleri öldürdü. Kurduğunuz düzen bebekleri öldürdü.
Değerli basın mensupları.